İdrar kaçırma kaç çeşit oluyor hanımlarda temel olarak?
E, temel olarak iki çeşit. E, bunlardan bir tanesi e, stres inkontinans diyoruz. Stres tipi idrar kaçırma ama bu e, hayatımızdaki stresten e, kasıt değil. Karın içi basıncını arttırdığımız e, durumlarda, mesela öksürdüğümüzde, hapşırdığımızda veya pazara gittiğimiz zaman ağır bir şey kaldırdığımızda.
En çok da hanımlar şundan şikayet ediyor. Bir gülüyorum, gidiveriyor.
Aynen öyle.
Yani Allah ağlatmasın diyoruz ama gülüp de bu hale gelmek de.
Evet, bazen
Şimdi izleyicilerimiz gülüyor ama bir kısmı acı acı gülüyor, bir kısmı böyle hakikaten gülüyor.
Yaşıyorlar çünkü. Size bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Yanında pet taşıyan var. Ola ki bir durumda bir şey başıma gelirse aman hemen acil müdahale edeyim diye sokağa çıkamayan var.
evet.
Kocasıyla yan yana gelmek istemeyen var. Yani çok ciddi bir sorun bu. Bir tanesi böyle bir hareket sonucunda ortaya çıkan.
Stresle ani karın içi basıncını arttırdığımızda, bir tanesi de yetiştirememe şeklinde. Yani biz buna acil işeme hissi diyoruz. Ee, kişi geliyor, tuvalete gidinceye kadar kaçırıyor. Bu bir iki damla olabiliyor, pet kullanacak kadar olabiliyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bir tane hanımefendi evet evet dedim dürtüyor. Niye söylüyorsun? <laughs> Ay, bunu yaşayanlar çok fazla var.
Ee, geceleri çok sık idrara çıkıyor. Çünkü idrar kesesinin kasları artık kontrol dışında kasılmaya başlıyor. Kişi hissettiği zaman idrar kesesi hemen kasılarak onu atmaya çalışıyor.
Yani belirli bir miktara kadar biriktirmesi gerekirken onu biriktirmiyor.
Evet.
Küçücük bir şey geldiğinde de hemen kasılıp onu atmaya çalışıyor.
Bebekleşiyor. Yani bebek dönemindeki gibi olmaya başlıyor.
Evet.
Çünkü bebekler de idrarı hissettiği anda bir anda kasılır ve e, idrarı yaparlar.
Bir çeşidi daha mı var acaba? Benim sanki tuvaletim var, çok sıkıştım deyip koştur koştur tuvalete giden bir hanım bir gidiyor hiçbir şey yok. Tekrar dönüyor, yolda hatta tekrar geldiğini zannediyor. Gidiyor, yine yok. Bu nasıl bir şey?
Belki bunu ağrılı mesane sendromu dedik, ağrılı idrar torbası sendromu. Onu anlatırken de konuşabiliriz. Bazı bayanlar pet kullanıyorlar hayatlarında.
Evet.
E, çünkü ağrıyla hissediyorlar idrar hissini. E, kişi çişi geliyor ama ağrı var ve bir an önce de boşaltmak istiyor. E, o kadar çok hasta var ki e, sosyal çevrede petle dolaşıyor, idrar kaçırmak için değil, onu önlemek için değil. Bilakis çişi geldiği zaman fark ettirmeden idrarını yapsın ki rahatlasın diye. Bu, bu da çok ciddi bir sorun.
Hmm.